Merhaba sevgili akrepler, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ee, ufak bir e, duyurum olacak arkadaşlar. Anamnesis Tarot'un Discord hesabı açıldı. Dilerseniz oradan da takip edebilirsiniz. Ee, günlük tarot ve günlük fal olarak iki seçeneğimiz var. Aklınıza takılan sorular için e, kart seçebiliyorsunuz ya da faldan destek alabiliyorsunuz. Evet, açılımınıza e, başlayalım. Açıkça söylemek gerekirse böyle aslında güzel bir enerji alıyorum genel olarak haftadan. Fakat şu asa beşlisi kartıyla yer yer kafanız karışıyormuş gibi. Ya sanki böyle bir hedefe gidiyorsunuz. O hedef aslında tam da olması gereken gibi. Güzel şeyler de vaat eden bir hedef aslında. Para kralı falan çıkıyor. Yani çok da hani kolaylıkla yapabildiğiniz, yapmayı bildiğiniz bir yere doğru gidiyorsunuz sanki. Yapmayı bildiğiniz bir şey yapıyorsunuz sanki. E, fakat yolda kafanız karışıyor. Ama aslında yaptığınız şeyler çok iyi ama kafanız karışıyor. Aslında iyi gidiyorsunuz ama kafanız karışıyor gibi bir şey var. Devam edelim. Kupa ikilisi, kılıç ikilisi, ermiş ve para dörtlüsü kartı çıktı. Bu biraz daha farklı bir tema anladığım kadarıyla. Şey hissediyor olabilirsiniz. Yani böyle ikili ilişkinizde, arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde artık böyle biraz şey diyorsunuz sanki. Ben artık eski akrep değilim ve eskiden benden aldığınız kadar size o kadar şey vermeyeceğim. Önceden daha çok veriyordum ama artık o kadar çok şey vermek istemiyorum e, diyor gibisiniz. Daha çok böyle biraz daha yalnız kalmak istediğiniz ve içe çekilmek istediğiniz, böyle ilişkilerden el ayak çekmek istediğiniz bir dönemde olabilirsiniz akrepler. Hmm, devam edelim. Kupa beşlisi, parası, para ikilisi, iki kart. Hep böyle ikili kartlar, yani bir kart aldım, genelde iki kart geldi. Şimdi hmm, hmm.
Böyle sanki birçok şeyin ortasındasın akrep. Yani o kadar bir karar, ikili kartlar çok çıktı fark ettiysen genel çerçevede. Yine böyle bir kararsızlığın içindesin. Parası kartıyla bir başlangıca doğru gidiyorsun. Evet. Ya bu muhtemelen e, maddi bir başlangıç olacaktır diye düşünüyorum. Ya da e, çoktan başlamış da olabilirsin. Böyle emek veriyorsun gibi sanki sürekli bir emek verme halindesin. Ka- karmaşık enerji alıyorum. Biraz durgun bir enerji. Hmm. Ya belki aşıklar kartıyla ım, hayatınıza biri girebilir, bir ortaklık olabilir yine tabii ki aşıklar kartı ortaklığı da getiriyor olabilir size. Bu ortaklık için biraz fazla emek vermeniz gerekiyor olabilir ve bu yüzden kafanız karışıyor olabilir. Ve kupa beşlisiyle artık hani şey diyor olabilirsiniz. Ya ben emek veriyorum, veriyorum ama bu verdiğim emeğin karşılığını almak istiyorum artık dediğiniz bir noktada olabilirsiniz. Tamam bak senle bir şeye başlayalım. Ya bu bir iş ortaklığı da olabilir, ilişki falan da olabilir. Ee, fark etmez. Ama nasıl ve ne tür bir ortaklığa başlayacaksan ben ekeceğim tamam ya, yani bir şeyler yapacağım bu ilişkiye dair ama bu ilişkinin de bana bir şeyler getirmesini istiyorum diyorsun akrep. Açılımın böyleydi. Eğer beğendiysen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma lütfen. Kanalıma hala abone değilsen abone olursan çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kal.